Hoş geldiniz. Galip Bey içeride sizi bekliyor.
Fatih sen burada kal.
Tamam usta.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Ne bu?
Hatırlı misafirlerimiz geldiğinde ilk fişlerini kasamız ikram eder.
Allah Allah. O zaman ver bir şansımızı deneyelim ha. Aşkta kazanamadık, belki kumarda kazanırız. Ne dersin?
Bol şans. Buyurun.
<laughs>
Hoş geldin.
Ali Rıza ile davette tanıştınız mı Şener?
Yok, pek fırsatımız olmadı Galip Bey.
Şener, mekanın sahibi.
Memnun oldum. Sizi yeni görevinizden dolayı tebrik ediyorum.
Uzatmadan görüşün. Bizim işlerle ilgili gerekli bilgileri ver Ali Rıza'ya.
Tamam Galip Bey. Size en yakın zamanda gereken bilgileri vereceğim.
Kart ver kızım. Hayırdır, nedir acil olan?
Erol Ahmet.
Heh. Şener, bize müsaade etsene biraz.
Tamam.
Kart alayım.
Erol Ahmet bana sizin paralarınızı getirdiler. Gözümün önünde bütün paraları yaktılar. İkisinin de kafasını sıkacaktım ama siz yönlendirdiğiniz için müsaade almadan sıkmak istemedim.
İyi yapmışsın. Müsaademiz yok. Kart versene.
İstemez. İkisi de bizim iyi adamlarımız. Bulundukları yerleri hak ederek geldiler. Eğer kılıç olarak kalmak istiyorsan bu adamları kendine itaat ettirmen lazım.
Biz sana bir makam verdik. Bu makamı hak ettiğini nasıl bize ispatladıysan, bizim için çalışan adamlarımıza da ispat edeceksin.
Adamlarınızın sizin kararlarınızı sorgulama hakkı var mı?
Elbette adamlarımızın bizim kararlarımızı sorgulama hakkı yok. Ama hiç kimseyi sana saygı duymaya mecbur edemeyiz. Bu adamların hepsi bileklerinin gücüyle kendilerini kabul ettirerek var oldular. Sen de sana saygı duyulmasını istiyorsan kendini kabul ettireceksin.
Bu mekanın sahibi Şener.
14 yaşında tombalayla başladı bu işlere. Babası yaşındaki adamlara hem kumar oynatıp hem kendini onlara kabul ettirebilmek için hayatını ortaya koydu. Sen ne yaptın? Sen çok hızlı yükseldin. Bu adamların seni hazmetmesi kolay değil. Ne onlar için, ne senin için.
Onların boyunlarını koparma, boyun eğdir diyorsunuz yani.
Aynen öyle diyoruz.
Yeri geldiğinde resti çekecek, yeri geldiğinde çekilen restleri göreceksin. Ama sana bağladığımız adamlar bize ihanet etmedikleri sürece öldüremezsin. Saygılarını nasıl kazanacağını sen kendin belirleyeceksin.
Anlaşıldı.
Of be, kazanıyoruz ha maşallah maşallah. Hadi usta bekleme yapma. Hanımefendi sizi de görelim, görelim ölelim. Hadi. <laughs> Evet evet açıldı mı kağıtlar? Yok yok hayır evet. Şimdi tamam. O zaman yüksel.
Fatih, hadi çıkıyoruz.
Usta elbisini hemen geliyorum. <laughs> Arkadaşlar pul ikram ettiler sağ olsunlar. <laughs> Eyvallah.
Fatih!
Usta tamam ya. Ben o zaman bunları bozdurup hemen geliyorum hemen kasadan. Usta bu kadar para kazandık bileğiminizin hakkıyla değil mi? Ha? Ya fakir fukaraya dağıtırım diye söylüyorum.
Fatih çıkıyoruz hadi.
Tamam usta çıkıyoruz. Hadi kolay gelsin. Usta geldim.